Çekimleri Ayvalık'ta devam eden Ay Büyürken Uyuyamam filminin yönetmeni Şerif Gören sinemaya neden 18 yıl ara verdi?
Vallahi hiç yabancısı değilmişim gibi başladım.
Ayça Bingöl ve Hazal Kaya'nın geçmiş yıllarda ilk olarak nerede tanıştıklarını duyunca şoke olacaksınız.
Aslında benim en küçük halimi o bilir.
Hazal Kaya kazandığı parayı nereye harcamayı düşünüyor?
Yapıyorum tabii ama hani bu birikimin çoğu...
Ayvalık semalarında girdiğimiz bir Ayvalık tostçusunun duvarlarındaki posterler size yok artık dedirtecek. Necati Cumalı'nın kitabından esinlenerek beyaz perdeye aktarılan Ay Büyürken Uyuyamam filminin çekimleri Ayvalık'ta 40 derece sıcağın altında tüm hızıyla devam ediyor. Dizilerden tanıdığımız ünlü simaları bir araya getiren bu yapıtta Hazal Kaya, Ayça Bingöl, Firat Çelik, Selin Şekerci, Firat Tanış gibi önemli isimler yer alıyor.
Meleğin iki kızından küçük olan Hülya'yı oynuyorum. Hülya üniversiteyi kazanıyor ve hiç kimseye, özellikle de herhangi bir erkeğe muhtaç olmadan ayaklarının üstüne basarak hayatını idame ettirmek isteyen bir genç bir kız Hülya. Oldukça güçlü ve dirayetli bir karakter.
Genç olduğu için çalışmaktan yorulmadığını söyleyen Hazal Kaya herhalde setleri uzun bir süre bırakamayacak gibi görünüyor.
Ben yaptığım işi çok seviyorum. Hani setlerde olmak benim için nefes almak gibi. Bazen hani bir 6 aylık bir ara vardı Aşk-ı Memnu ile Feriha'nın arasında. Hani onun 2 ayı zaten yurt dışındaydım ama seti çok özlüyorum ben. O yüzden hazır da gençken kendimi yorabildiğim kadar yoruyorum, yaşlılığımda dinlenirim diye.
Aynı zamanda Hazal Kaya kendisi için birikim yapıp kazandığı parayı çarçur etmiyormuş.
Yapıyorum tabii ama hani bu birikimin çoğu eğitim için aslında, hani yurt dışında almayı düşündüğüm eğitim için.
Bu arada filmde annesi rolünü canlandıran Ayça Bingöl'le tanışmalarının çok eskiye dayandığını söylüyordu güzel oyuncu. Gelin sizi çok şaşırtacak bir hikayeyi Hazal Kaya'nın kendi ağzından dinleyelim.
Çok ilginç aslında. Biz çok eskiden tanışıyoruz.
Öyle mi?
Evet.
Nasıldı tanışmanız?
Benim ilk oynadığım dizi Taşların Sırrı diye bir dizi vardı. 6 bölüm ya da 8 bölüm süren bir çocuk dizisiydi. Ben orada böyle küçük bir, çok küçük bir rolüm vardı. Biz orada tanışmıştık.
Hı hı.
Aslında benim en küçük halimi o bilir.
Öyle mi?
Evet. <laughs>
Ve Hazal Kaya'dan sonra Fatma Gül'ün Suçu Ne dizisinde Mustafa rolünü canlandıran Firat Çelik'in yanında alıyoruz soluğu. Firat Çelik, Ayvalık'ın kavurucu sıcakları nedeniyle çalışmaktan yorulmuş gibi görünüyordu doğrusu.
Gölge bir yerimiz var. Oraya hep böyle şey yapıyoruz. Oyuncular falan saklanıp ondan sonra. Ama şey diyorum yani gerçekten sıcakta sahne çekmek çok zormuş.
O zaman çok geçmeden Firat Bey'in filmde canlandırdığı rolü öğrenelim.
Benim karakterim Mert karakteri. Mert karakteri biraz şey böyle hani Nasıl diyeyim, serseri ama sevimli bir tip. Hercai bir tiptir böyle hani annesi babası ölümden sonra yurt dışına kaçmış. Hülya karakteriyle karşılaşıyor ve o an Mert karakteri Hülya'ya aşık oluyor.
Ve şimdi Öyle Bir Geçer Zamanki dizisindeki Cemile rolüyle yüreklerimizi burkan Ayça Bingöl'ün yanında alıyoruz soluğu. Yine bir anne karakterini canlandıran Ayça Hanım'ın kendi ağzından dinliyoruz rolünü.
Bu sıkışmış kasabada mahalle baskısı ve biraz diğerlerinden farklı oluşu sebebiyle zor yaşayan bir kadın. Bu zor yaşanmışlığın içinde çok sıkışık bir ruh halinde kendi dünyasında bir şeyler kurmaya ve yaşamaya başlıyor. Gerçekte yaşayamadığı şeyleri. Yani ağlatacağı sahneler de vardır ama aslında biraz herkesin bakış açısına göre değişecek gibi geliyor. Yani bazısı sinirlenebilir, daha mesafeli yaklaşabilir, bazısı özdeşleşebilir. O yüzden o kadar renkli ve katmanlı ki hani sadece ağlatacak ya da şunu yapacak, güldürecek demek birazcık basitleştiriyor sanki.
Bu arada kendisini en çok eleştiren kişinin annesi olduğunu da ekliyor başarılı oyuncu.
Annemle çok arkadaş gibiyiz. Çok yani yaşlarımızda böyle çok uzun uçurumlar yok. Çok beraberdik yani hep beraber büyüdük. Onunla çok vakit geçirdim. Hala öyle hani annem benim hem en büyük eleştirmenim, hem en büyük destekçim, hem en büyük fanım <laughs> gibi. O böyle şahanedir yani.
Öyle Bir Geçer Zamanki dizisinin sezon finali çekilirken Küçük Osman'ın hüngür hüngür ağladığını açıklıyordu başarılı oyuncu.
Osman setten son gün ağlayarak gitmişti. Bakalım şimdi böyle sevinç çığlıklarıyla mı gelecek yoksa nasıl gelecek çok merak ediyorum.
Üzüntüden ağladı demek.
Üzüldü. Evet, son gün çok üzüldü.
Şimdi de 18 yıl setlere ara vermiş filmin yönetmeni Şerif Gören'in yanında alıyoruz soluğu. Acaba usta yönetmen 18 yıl boyunca ara verdiği mesleğini özlemiş miydi?
Vallahi hiç yabancısı değilmişim gibi başladım. Normal bir şekilde ama yani bu arada deneylerim vardı. Arada birkaç bölüm dizi falan çektim. Onun için bir yabancılık çekmedim. Çok mükemmel bir kadro yaptık. Hepsi hakikaten gerçekten çok iyi oyuncu. Ben milli takım diyorum onlara.
Bu arada filmin vizyona giriş tarihi 4 Kasım ve bu tarihin Şerif Gören için özel bir anlamı varmış. Gelin kendisinden dinleyelim.
Amerikalı da 4 Kasım'da vizyona girmişti. O tarihi seviyorum. Amerikalı evet çok Ay Büyürken Uyuyamam bunu geçecek bence.
Ve 4 Kasım'da vizyona girecek Ay Büyürken Uyuyamam setinden çıktıktan sonra Ayvalık'ın huzur veren merkezine doğru ilerliyoruz.